Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün EA FC 24 oynuyoruz. Ben Sirius, yanımda Cimata var. Hoş geldin Cimata.
Hoş bulduk Sirius.
Gençler, bugün takımımızın geleceği için maçlar oynayacağız. Hadi bakalım.
Bir üst lige çıkma turu. Puan çıkartma turu.
Hadi bakalım. Kazanırsak bir üst lige çıkıyoruz. Lig 4. lige değil mi?
Evet.
Hadi bakalım o zaman. İnşallah şans bizim yanımızda olur.
Vakit geldi. Yani hakeme bağlı, oyunculara bağlı.
Tabii geçen maç yani zor zor çevirdik. Defansın hatasına rağmen 2-1'den 3-2.
Bakalım bu sefer rakip nasıl olacak o.
Ya gol atmak zor.
O da çok önemli.
Gol yememek ondan daha da zor. Bakalım.
Daha hakemin saçma sapan kararları oluyor.
Tabii ya, bizi geçen maç mahvetti, biçti ya.
Son pozisyonu oynatmadı. Bakalım bu sefer nasıl olacak.
Hadi bakalım.
Sen forvet mi oynuyorsun?
Ben forvet, sen forvet arkası. Bana topları gönderecek olan kişi.
Tamam, geliyor. Tamam, destek oluruz.
Arkadaşlar EFC'nin özelliğini anlatayım. Yani kendi oyuncumuzu yaptık. Oyuncumuzu geliştiriyoruz ama maçın içinde görevlerimizi yani yerine getirmemiz lazım. Yani kendi pozisyonumuzda kalmamız lazım.
Evet,
Hani yanlış pas atmama, işte eğer şut çekmeyecek bir fırsatta şut çekersek o bile bizim için eksi puan yani.
Hangi formayı alıyoruz?
Adamların forması yükselmiş bir tanesi.
Mavi saral bence.
Ha, geçti. Hadi bakalım. Syn Dum. Ha, gözüküyor zaten.
Sahinden BV'ye karşı. Hadi bakalım.
Aha.
Kalk kalk kalk. Aa, olmadı.
Hadi be. Hoca. Ver sarıyı baştan ver.
Faul ver.
Daha yapıyor mu?
Kim kullanıyor?
Hadi be.
Ne yapıyor?
Girişin, girişin, girişin.
Buradayım.
Hoca.
Bunlar çok sert oynuyor ya.
Hoca da vermesi lazım ya. Pas geçiyor çoğu zaman. Biz de.
Buraya oyna. Yürü.
Ortaya doğru gel.
Hoca yok, hoca yok, offside yok ya.
Offside. Hemen de çalıyor.
O hazır zaten ya.
Gir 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 gir. Gol attırma. Girin ya. Aha. Oyna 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 oyna.
Hoca tepeme çıktı ama.
Luke güzel oynuyor Luke. Luke ile dikkat. Onlara verdi.
Giriş yavrum.
Tut tut.
İşte bu.
Çok güzel. Hadi ilk golü biz atacağız. Yürü yürü yürü. Ortaya gir ortaya, ortaya gir ortaya.
Yap ortanı. Yap yap yap.
Hadi be, hadi be.
Hadi be, güzel ortaydı, güzel ama.
Aç aç. Aç ortayı.
Hadi.
Gelmedi. Ver. Bir daha pas. Hadi be. Neyse açacağız hadi.
Bas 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 bas.
Gel arkadaş ver ver ver.
Yürü yürü. Hadi be.
Hadi be olmadı. Buraya ver.
Hoca.
Hadi be.
Gitti vururken.
Faul mü?
Tabii gitti vururken, yoksa tam kaleye gidiyordu.
Aha aha. Vur direkt.
Hadi be.
Ne oldu ya?
Ya önümdekine pas verecektim, yanımdakine verdi ya.
Hmm.
Vuracaktım da orayı kaleciyle kapattı ya. Millet taktik yapıyor oyunda.
Bu Luke 9 numara güzel oynuyor. Gir gir gir. Uf.
Süper.
Aç aç.
Yapma.
Arkadaş doğru versene ya. Tut lan. Hadi be.
Yapma be.
Ortaya doğru gel.
İşte bu be.
Gol. Attık. Hadi bakalım. Geldi.
Sirius'tan orta, Cimata'dan gol.
Muhteşem orta yalnız.
Hadi bakalım.
Hadi bir daha atıyoruz hadi.
Adamlara sevinme yaşancını vermedik. Direkt attık golü.
Hadi bir gol daha hadi.
Gönder çizgiye. Bizde hoca. Ver artık sarıyı. Kaç oldu? Ver sarıyı.
Çok sert oynuyorlar ya. Girin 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 girin. Gel bir daha ver, bir daha ver. Bu tarafa ver. Aç oyunu. Arkandayım.
Hadi. Vur.
Hadi be.
Çataldan kurtardı ya.
Ver ver çabuk çabuk, kimse yok.
Hadi. Hadi vur oğlum.
Vur vur vur. Vursana lan.
Yapma be.
Hadi be.
Hadi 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 hadi.
Bir geçseydim var ya.
Aa. İçerideyim.
Buradan yukarı ver. Vur.
Hadi be. Önüme geçti.
İkinci golü atarsan süper olur.
Ya biz avantajlıyız ya sanki. Daha iyi oynuyoruz biz. Hadi oğlum girişin. İşte bu.
Ver ver bu tarafa ver.
Yapma, aradan geçmedi.
Çok ver. Tut lan. Hadi be.
Ya. Aradan nasıl geçiyor ya?
İşe bak ya.
Hadi basın, kaleye basın ya.
Ya son anda.
Ver bir daha. Yürü. Ver. Hadi be, hadi be.
Nasıl olmadı be?
Ulan pozisyonları <laughs> kaçırıyoruz. Gelmez bir daha bunlar. Şu Lukel güzel oynuyor. O geliştirmiş onu baya. Gir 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 lan, oynatma lan. Tut kaleci. Dışarıda.
İşte. İşte ya. Hoca.
Hakem yine ters işler yapıyor. Gir. Uf.
Hoca tepeme çıkıyor ama. Sarıyı vermiyorsun, kaç oldu? Bir sarı kart verdin, adamlar 10 faul yaptı bir yarıda.
İlk yarı mağlupuz. Bakalım ikinci yarı nasıl olacak.
Döndüreceğiz, döndüreceğiz.
O Lukeli tutarsa iş biter. Onu bayağı geliştirmiş. Bizim defanstaki oyuncular biraz şey ya. Yavaş ya.
Hadi basın çarpıya gençlik.
Giriyoruz.
Hadi bakalım ikinci yarı başlasın. Hoca bir şey yok, topaydı.
Girin lan girin, vurdurmayın lan. Gel lan gel, Lukeli tutun lan.
Ya, nereye doğru ya?
Nereye veriyorsun arkadaş ya? Yürü yürü yürü.
Hadi.
Ortaya doğru gir. Köşeden vur. Hadi be. Lan dünyanın pozisyonuna giriyoruz ya.
Ya bizimkiler niye girişemiyor ya? Düşüyor.
Defans kötü bizim ya.
Hoca offside yok, aynı çizgide ya.
Bir şey yok burada ya.
Tut girsene ya.
Hoca bak yani. Daha ne yapacağım ben ya? Anlamadım ki ne yapsın beni.
Ver ver ver. Koş lan. Bir daha geri ver. Yürü vur.
Yapma be.
Be ulan be.
Şansa gel ya.
Uf ya. Aha aldı. Kaplan oldu oldu.
Yok böyle şans ya.
Ulan ya üstüne çarptı.
Gönder.
Bu tarafa dön. Vur. Hadi be, bu ne ya, bu ne ya?
Nasıl ya? Nasıl ya?
<laughs> Ulan 3-1 oluyordu ya.
Arkadaş.
Yürü bu sefer at, bu sefer at. Yok be.
İşte bu be.
Gol. Hadi.
Aa dur ayağım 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 dur ayağım. Ya biz adamlardan üstüne oynuyoruz ya.
Onlar gol garanti. Daha çok pozisyona giriyoruz. Onlar gol atıyor.
Hadi.
Bu tarafa ver.
Hadi be tam bastım da.
Girin girin. Çok güzel.
Daha değil daha değil. Hadi be offside.
Alırız onu.
Girin gençler hadi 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 hadi.
Hücum gir. Çıkmadım o ya. Tutun lan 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 lan.
Uf Demirel. Hadi bakalım. Lan yapma lan. Offside hoca. Ya of.
Girsene ya. Gir lan ayağına.
Ya uzaklaştır topu ya.
Bak. Bu ne ya, bir topu çıkartamadı.
Gönder ileri gönder. Hadi be.
Hadi be.
Gir ya. Ha şöyle yürü. Ya girin ya.
Hiçbir şey.
Ver. Arkadaş doğru dürüst girinsene ya.
Ya bizimkiler giremiyor, adamların rakiptekiler giriyor ya.
Onlar top hemen nasıl kapıyor?
Gönder ileri.
Uf. Ver ver ver. Bu ne faul değil mi?
Hadi be. Vermez ki. Hadi.
Hadi be. Çift bastı. Aa, kapı topu. Gir lan gir lan.
Hadi bir son dakika golü efsane olur hadi.
Lan tutun lan. Top iste.
Sonradan zıplıyor benim oyuncu ya.
Lan bir gol atsaydı ya.
Hadi. Şimdi.
Aha yürü lan. Yürü lan yürü lan. Lan lan siz hadi siz.
Hadi be. Adam o kaleciyi oynattı ya. Fark ettim ben, kaleciyi oynattı.
Ulan.
Millet taktik yapmış, kaleciyi oynatıyor ya.
Ulan öne geçiyordu ya. Kaç dakika uzatma bile.
Hadi.
Hadi be.
Neyse 2-2.
Berabere kaldık.
Biz üstündük ya.
Bir puan aldık. Lan kaç gol kaçırdık ya.
Ya son şeydi, adam kaleciyi oynattı.
Ulan.
Neyse arkadaşlar.
Neyse bir puan bir puandır.
Bir dahaki FC24 videosunda görüşürüz.
Hadi.
Hoşça kalın. Bu oyunun devamını gelmesi istiyorsanız, devam edelim ligde istiyorsanız abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Kesinlikle arkadaşlar yorum atın. Abone olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikler.